Hi guys.
Hi man.
Hello. Ben B'ye gidiyorum abi.
Ben long gidiyorum ben de.
I go B.
I go long.
Ben de short gidiyorum amına koyayım.
Mid'deyim ben abi o zaman.
Tamamdır.
Hepsi long muhtemelen ama.
B'de henüz bir şey yok.
Long da var.
Döndüm ben B'ye.
Short'ta bir kişi var. Bomba düştü.
Ha, T-base. O arada. Helal.
Aynı şekilde.
Tamamdır.
Fener de bala göte iyi kurtardı ha. Gidiyordu.
Iy, futbol mu izliyorsunuz çocuklar?
B temiz.
Long'da 2 düştü.
Buradalar.
Tunnel, tunnel.
3 düştü.
Short temiz.
Dönüyor. B'ye dönüyor.
B'ye dönüyorsa önünü keselim.
Şuralarda bir yerde.
Peşindeyim Avadet.
Girdi içeriye.
B. He's B.
Şöyle atayım da hatıra kalsın.
Bu sefer B oynayacaklar herhalde. B'den bekliyorum adamları.
Muhtemelen B oynadı.
Sonra B'ye geliyorum ben.
Ben long gidiyorum yine.
Tamam, ben mid'deyim yine abi. Mid'de var. B yok yine. Bunlar kendi base'inde bence.
Evet, B temiz.
Short geçmeye çalışıyor.
Long'da bizim adamı yediler.
Ha, short geçiyor. Short geçiyor.
İki kişi short.
Asiktir.
Aa geç kaldım. Geç kaldım.
Nazım. Patlamışsın Nazım.
Helal. Short'tan gitti kanka o da.
Bomba burada.
A, he's A. Ah, bomb, bomb, okay.
Aa,
Bak, havasını öldüm.
short'tayım ben abi.
Tamamdır. Ben long'a gidiyorum ya.
Ben de B'ye gidiyorum.
Long gelen var.
Helal.
B boş.
Orospu çocuğu bomba attı bana.
B doluymuş. Yani B'ye gelmiyor ama tünele giriyor.
Ah. Top mid var. Bomba sizde. Helal.
Onu amına koyayım.
Bu adam niye attı ki bunu ya?
Burak abi sen de.
Oha! Mid'de kafa yedim. Şansa bir kafa attı ya. Short girişinde bekliyor adamın biri. İleride.
Tamam kanka.
Burak abi burada.
Bura nere?
Neymiş de?
Bravo.
He, short'ta kalabalık.
Dönüyorum.
Arkalayın abi. Hasan abi arkalı. Shift.
Bekliyormuş oğlum adam.
Duydu sesini.
Aa!
Önceden shift bassan senin de o.
Çok iyi.
Arkası da var, arkası da var.
Biliyorum da.
Kafasını görmedin mi?
Gördüm de geç basamadım şeyi.
Olsun olsun.
Hasan sen nerede öldün lan?
Abi adam beni duymuş.
Evet, duymuş bekliyordu direkt. Köşeye döner dönmez.
Ben de Hasan geliyor diye dağıttım biliyor musun?
Geç bastım ben shift'e Nazım'ın dediği gibi. Ben short'a gidiyorum.
Tamam B.
Tişört de bende.
B temiz gibi, B'yi oynayan yok.
Bunlar hep A oynayacak herhalde. Short geçecekler.
Bir şey olabilir ama short'a.
Short geçecekler.
Dönüyorum short'a.
Short'tayım şu an.
Long, long.
Long'a yardıma gidiyorum tekrardan.
Çok güzel. Helal.
Adam vuramadık ya, kimseyi göremiyorum. Oynamıyorlar B'ye.
İnatla long oynuyor. Long'la short oynuyor adamlar.
Oynayamıyorlar.
Bu el belki B denerler abi. Bence B'deyim ben.
Ben yine long'tayım.
Short.
B'de yine ses yok.
Adamlar short.
Tunnel, tunnel.
Short mu?
Evet abi bir kişi short.
Elden çıktı bir kişi. Vurdum ya, vallahi vurdum ya. Ha, duydun ses.
Evet abi çıkabilir önüne.
Mid'deler.
Helal be, çok iyiydi bu.
Nice.
Adam oynuyor ya.
Biri 84 yemiş, diğeri 78 yemiş.
Aynen ikisi de 16-22 vurmuşum onlara.
Mid'deyim ben.
Ben B'ye gidiyorum bu sefer.
Tamam ben long'um.
Mid de temiz, short da temiz, gelen yok.
B'de de kimse yok.
Mid'de hepsi ya.
City.
CT diyor.
Long'a girmemişler, büyük ihtimal orada arabada bekliyorlar.
Aynen.
Nerede bunlar?
Short mu? Short.
Hani abi?
Sağa dön.
Aa, geçti short.
Hani abi?
Takip et beni.
Hiçbir şey anlamadım.
Var abi, hepsi orada.
Hadi be.
Yakın. CT'de.
КТ, КТ, КТ.
CT'de. Altında abi.
Spawn. Spawn.
Altta, sağında. Harika. Bombayı çöz.
Helal abi be.
I'm defusing the bomb.
Çok iyi.
Helal be. Adamsın.
Adamların base'ine kadar gittim amına koyayım.
We took the piss out of them.
<laughs> Bu morlu eleman gitti. Short'tan atladı gerizekalı. Dursa orada hepsini vuracak.
Let's move out.
Long diyorum.
Yani,
Throwing smoke.
Long bir.
Throwing fire.
Öldü.
ah, short var bir.
Long var 2.
Aa, kötü oldu.
İşte bir elde kaybedelim. Nazar boncuğu olsun.
Ya 96 vurmuşum adama ya. Long'dayım ben abi.
Ben de long'dayım.
Short.
Tamam.
Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves.
Bunlar yine long'dan gelecek büyük ihtimalle.
Aynen.
Geldiler bile. Pardon ya biraz. Vurdum birine de.
Short temiz.
Nazım sana mı vurdum ben?
Az canı var. Long'da.
Helal.
All right, all right.
Biri tam sıkarken önüme geçti de yanlışlıkla vurdum, kusura bakmasın.
Abi sen de bilerek mi vuruyorsun? Ne yapıyorsan?
<laughs>
Ben sesi kapatmışım. Ne zamandır konuşmuyorum? Elimdeymiş.
Sen bayağıdır konuşmuyorsun.
Bayağıdır.
O zaman ben kendi kendime konuşmuşum.
Evet.
Remember, this isn't the killing house anymore. Throwing flashbang. Deploying decoy.
Mid'de AWP var, göstermiyorum.
Yine long'da. Hepsi long'da ya. Bir tane daha olabilir abi.
Var da vuramadı. İki tane var. Long 2 var Enes.
Hepsi final ya.
İki kişi aynı anda çıktılar ya. Pite indi biri. Hemen arkasında aşağıda.
Sol.
Hani arkasındaydı lan?
Aa!
Oradaydı en son.
Ya böyle bir şey yok ya.
Geldi.
83 ne ya? Long'dayım.
Ben de long'dayım.
Mid'i alıyorum.
Tişört.
Bunlar yine long gelecek ya. Kendilerine aşırı güveniyorlar long konusunda.
Mid'de AWP var.
Hadi be, pardon.
Canı az.
Ya B'den dönmüş ya. B'den geliyor bir tanesi.
B'ye mi gidiyorlar?
B'den geldi beni öldürdü. B mid'deydim ben.
Bana sıkıyor.
B'den geldi öldürdü. Bir kişi de tünelin içinde.
Ah.
Gittir.
Tünelin içi.
Güzel.
Ah be. Ne yapıyor o adam ya?
Kim
Ya bizim eleman sıçtı.
bıçak atmaya çalışan?
Geri zekalı ya.
Sıçtı batırdı bizim eleman.
Adam 16 adam öldürmüş. Bırakın da yapsın oğlum.
Yok yok. Ona da yok. 8 adam öldürmüş abi.
O
16 adam öldüren Enes.
Enes
Ha pardon abi. O zaman amına koyduğumun oğlu 8 adam öldürmüş.
<laughs>
nereden girelim? Bunlara B nasıl girilir gösterelim.
Hadi yapalım.
Çekil, vuracağım şimdi. Lower'a dikkat.
Çekilin ben cengaverim.
B boş. Mid'de var bir tane.
Kapıda bir tanesi.
Artık yok abi.
Helal abi.
Köprü altı.
Çok güzel.
Nerede göt veren?
Şeyde burada. Helal.
Mezarda hocam.
Az önce hiç B oynamadılar. Adam öldüremedim ben. Şimdi onlar düşünsün.
Long girelim mi?
Olur.
Olur.
Hızlı bir long.
Sağa dikkat. Arabayı yakıyorum.
Tamam.
Yakamadım. Vay amına koyayım, geri döndü.
Smoke attım, geçebiliriz.
Pardon, pardon.
Bizim eleman da abi dur.
Aman abi aman.
Sorry bro.
Vay amına koyayım, havada vurdu beni. Canı az. Orospu çocuğu çok iyi vurdu beni ya.
Evet, nereye yapalım?
Bence olur abi.
Bence B yapalım. Bomba bende çünkü.
Aynen aynen. B yapalım. B beklemez bunlar.
Sanırım bekliyorlar.
Lower'ı aldım.
Araba bir kişi.
Sağda.
Aman
Aa, adam 3 kişi aldı ya.
adam 3 kişi almadı aslında.
Sağında.
Amına koyayım ya.
Ah be.
Arkamı döndüm geldi.
Vay mal ya.
Biz o 3 kişi bizim arkadaşın önüne atlamış olduk. Bizim canımız o götürdü bayağı.
Ya biz soldakine odaklandık. Sağa düşünmedik hiç.
Nere? Long mu?
Short yapabiliriz.
Short yapalım.
Long yapabiliriz.
Olur olur. Vay amına koyayım. Adam nasıl vurdu beni ya?
Kör.
Çocuğu bana da geçirdi.
Geçti.
Bir kişi City. City var. Canaz. Bir short. Bir short bir City. Short inmiş. Lan
Yakın. Helal abi. Short gelebilir. Helal, çok iyi.
Eline sağlık abi.
Sizin de elinize sağlık.
Enes taşıyor ya.
Vallahi.
Bize gerek yok.
Yok ya, ben iyi günüme denk geldi sadece.
Yok yok iyiydi. Önceki maçta iyiydi.
Long yapalım mı? Bundan sonraki elde B yaparız.
Olur abi. Bana flash atın. Gireyim ben direkt.
Flash bende.
Karda.
Ya çarptığı yere bak şu smoke'un ya.
Arabada abi, dikkat et. Şurada. TT.
Short bir
Tamam, bombayı kuralım. Ah, iki tane, iki tane.
Canaz onun. Yapma be.
Ya vurdum vallahi vurdum. Aslan abi neredesin abi?
Abi çözüyor.
Düştüm ben ya.
Adam bombayı çözüyor.
Düştüm ben.
Nasıl düştün?
Evet.
Vallahi ben korktum.
Düştüm derken oyundan mı düştün?
Yok abi. Genel olarak düştüm. Düştüm dara beladayım Burak abi.
Bomba kuruldu tamam, bombayı koru. Koru, boş ver etrafta dolaşma.
Ben aşağıda adama gidiyordum. O sıra bomba kuruldu.
Böyle yapmaya devam edersen ben de sana kurulacağım. Hadi B'ye gidelim.
Eyvallah.
B'ye gidelim B.
Bomba nerede? Bombayı alın unutmayın.
Ya kodumun. Hafif.
Nazım bende AK var.
Aa,
Oha.
adam
Vay amına koyayım o neydi öyle.
Yok artık ya. Aa, silah sana attı. Aşağıdan gelen var sanki.
geldi.
Hay amına koyayım. Keşke yukarıda bekleseydik. Kutunun üstünde.
Sağlık olsun.
Direkt dalar dedim, dalmadı.
Hadi longa. Short mu long mu? Siz karar verin.
Ben mid'e bakıyorum.
Abi ben lower'dan ineceğim.
Tamam.
Siz short ya da long yapın.
Ben de longa gelin ben de hadi.
Short.
Mid'i indirmeye çalışacağım.
Mid ölü.
Helal. Onun silahını almaya gelen olur.
Aynı yerde araba.
Arabanın orada iki kişi. Lazım.
Helal valla.
Long gidelim bari.
Hı hı. Ananı.
Arabaya dikkat.
Kar şeyde. Lütfen.
Burak abi tam spreye başladım, önümü öldürdün.
Pik.
Pardon, özür dilerim.
Çok güzel.
Gördün. Gerek yoktu.
Siktir ya.
Çok kötü ya, adam vuramıyorum.
Kiti de yokmuş ya.
Burak Altıner bu roundda 3 el bombası attı. Nereden buldun abi 3 taneyi?
Ne bombası?
<laughs>
3 tane el bombası atmışım bu el. Nereden buldun?
El bombası değil ya, şey attım ben hep. Flash attım.
Ne bileyim, öyle yazıyor. Oyun kazansaydı İdo'yu sana verecekti. Bir bakan yok.
Bir kişi B'ye geçti.
Long temiz.
Tamam.
Short'tan gidiyor.
Long 1.
Nasıl yemedi o kafayı ya?
Ya Allah belasını versin ya. Şansım.
Helal. Git be, hepsi orada.
Kanka mide dikkat ederek geç. Onda da AWP var.
Ay amına koyayım ya, önümdeki at.
Yapma be.
Ah be.
Siktir, ben de vurdum aynısını. Çok kötü ya, adama vuramadık. Atın beni.
Ya F2'ye basın, yanlışlıkla şey yapmayın da.
Ha.
Ya Burak abi bırak bu işleri Burak abi.
<laughs>
<laughs>
Hem ben bu oylamayı iyi bilirim. Bazı arkadaşlar hatırlar.
Evet, bir mazi var.
Biraz yavaş oynayalım bence.
Abi gel Hasan abi gel.
Kaçtım geliyor.
En az bir kişi var burada. Bravo.
Yok.
Bir kişi düşürdük long'da.
Bir kişi bölgelerine düştü. İki bölgelerine düştü.
Hasan abi önünde. Önünde. Long'da bir kişi.
B boş ya.
Evet, B boş, adam long'da. Burak abi dikkat et.
Adam aşağıda, hiç gitmeyin, bırakın o gelsin. Köprü altı gibi yerde.
Bırakın gelsin hele gel gel.
Geliyor.
Hadi be, güzel.
Helal.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Nere?
B yapalım mı bu el?
B yapabiliriz ya bence.
Olur.
Attım abi bombayı sana.
Teşekkür.
Bir kişi var tünel bekliyorum.
Tamam.
Çık hadi çık. Hadi çık. Aldım bir kişiyi burada. Bir kişinin sesini duydum. Tünele girdi geliyor. Öldü.
Helal, çok iyi. Helal be.
Helal be.
<laughs> Hepsinin amına koydum.
Elinize sağlık.
Güzel, elinize sağlık.
Elinize sağlık.